Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün kaynak önerileri serisinin ikinci serisindeyiz. Dün sayısalcı arkadaşlarımıza kaynak önerisi yaptık AYT bakımından. Bugün de eşit ağırlıkçı arkadaşlarımıza birlikteyiz. Videoya geçmeden önce biraz üşütmüşüm. Hastayım arkadaşlar. Sesimde bir sıkıntı olursa şimdiden affola, şimdiden sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Eşit ağırlıkçılar, sayısalcı arkadaşlarım aynı şekilde matematik çözdükleri için, AYT'de aynı alanı çözdükleri için çoğu kaynak mesela aktif matematik gibi olsun, Karekök yayınları gibi olsun, işte Paraf yayınları gibi olsun, nasıl sonuç yayınlarının fasikülleri gibi olsun. Böyle çok fazla şey geldi arkadaşlar. Aynı kaynaklar geldi. Aynı yayınlar söylendi. Ben de bunları tekrardan buraya verip video süresini uzatmak istemedim. Sizlerin o değerli güzel vakitlerinizi çalmak istemedim arkadaşlar. O yüzden şimdi sizlere orada iletilmeyen, sayısalcı arkadaşlarıma sorduğumda söylenmeyen ama eşit ağırlıkçı arkadaşlarımın söylediği matematikte orta ve matematikte zor seviye olan, geometride kolay ve geometride orta seviye olan şeyler vereceğim sizlere, yayınlar vereceğim. Matematik kısmında, sayısal kısmında söyleyeyim ben sizin eşit ağırlıkçılar. Ama diğer yayınlar arkadaşlar sayısalcı kısmından, sayısalcılara verdiğimiz kaynak öneri kısmından izleyebilirsiniz. Onları da gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız %90'ını onlar da önerdiler arkadaşlar. Hatta kartını ben buraya bırakacağım. Şimdi kolay seviyede dediğim gibi onlarla aynı. Mesela aktif matematik veya karekök 0 matematik arkadaşlar. <clears throat> Öyle söyleyebilirim. Onlar da aynısını söylediler. Peki hocam AYT matematikte orta seviyede hangisini, hangi eşit ağırlıkçı arkadaşlarım neler önerdiler? Sayısalcı arkadaşlarımın önerdiğinden bir ayrı bölüm olarak endemik yayınlar arkadaşlar. Endemik yayınların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kolaydan zora doğru gidiyor ve sizi kademeli kademeli atlattığı için gayet beğenilen hoş bir kitap arkadaşlar. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarım bunu şiddetle tavsiye ettiler. Peki <clears throat> metin yayınları var arkadaşlar. Geçen sene gayet güzeldi. Bu sene ben kitap içeriğine baktım ve o kadar yenilenmiş ki bu sene arkadaşlar metin yayınları fark yaratacak gibi gözüküyor. <clears throat> Şimdi matematik AYT matematikte zor seviyeye geçelim. Zor seviyede arkadaşlar orijinal yayınlarını önerdiler. Tabii ki de sayısalda acil matematik de zor tarafını önermişlerdi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Matematik bitti arkadaşlar. Matematikte sadece bu kadar kaynak var sayısalcılardan ayrı olarak. Ama dediğim gibi sayısalcı kısmını izleyip orada matematik kısmından sizler de kaynak önerini alabilirsiniz. Gelelim geometride. Geometri kolay arkadaşlar. Şimdi geometride biz dün bayağı bir kaynak söylemiştik. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela sonuç yayınları fasiküllerini söylemiştik. Kolay başlayanlar için bir de Güray Yayıncılık söylemiştik. Bunlar ayrı iki yayın daha var arkadaşlar. Birincisi antrenmanlarla geometri arkadaşlar. Antrenmanlarla geometri temel seviyesi. Benim hiçbir şekilde geometri bilgim yok. Ben geometri sıfırım diyenler için birebir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar birey yayınlarının birey A yayınları arkadaşlar. Birey A yayınları da geometride sıfır olanlar için oluşturulmuş temel seviyede güzel bir kitap arkadaşlar. Güzel bir yayın. Ben de özellikle merak ettim. Gittim sorularına baktım. Gerçekten de temellerine ben sözelci olmama rağmen bayağı bir soru çözmüşlüğüm vardı arkadaşlar. Şimdi geometri kolaydı. Bu kadardı arkadaşlar. Geçelim geometrinin orta seviyesine. Geometri orta seviyesine arkadaşlar yine metin yayınlarını göreceksiniz arkadaşlar. Metin yayınlarından sonra nitelik yayınları önerdiler arkadaşlar. Nitelik yayınları güzel yayın olduğunu söylediler. Toprak yayınlarını belirttiler arkadaşlar. Toprak yayınlarını belirttiler geometri orta seviyede ve bu geometri orta seviye mi kolaydan zora doğru gidiyor. Yani 7 adımda söyleyeyim ben size. Tonguç'un 7 adımda geometri kitabını eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız önerdiler arkadaşlar. Bunu alabilirler diye bunları bu yayınları almalarında fayda görürler diye bana belirttiler arkadaşlar. Dediğim gibi matematik kısmını, geometri kısmını burada bitiriyoruz. Çünkü neden arkadaşlar? Eğer ki uzatsaydım sizin o değerli vakitlerinizi çalmış olacaktım. Yine aynı şeyleri söylemiş olsaydım burada sayısalcılarda aynı şeyi söylemiş olacaktık. Dediğim gibi elde hazırda bir video var. Oraya gidip matematik ve geometri kısımlarını izlerseniz arkadaşlar oradan da kaynaklar, oradaki önerdiğimiz kaynakları da alabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir fark yoktu çünkü, ama bunlar farklı olduğu için bunları sizde belirtmek istedim. Şimdi gelelim edebiyata. Evet, edebiyatta arkadaşlar kolay, orta, zor diye sıralamadım. Bazılarına zor diye yanında söyleyeceğim. Çünkü edebiyatta çalışırsan olur, kolay, orta, zor diye sıralamana gerek yok. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yok hocam ben ilk başta çok temel almak istiyorum dersen Okyanus Yayınları'nın 40 seans kitabı edebiyatta, AYT edebiyatta size önerebilirim. Hatta sorulara baktım arkadaşlar. Soruyu çözerken soru sorulduğu yerde sorunun çözümü var arkadaşlar. Size hem soruyor hem de öğretiyor aslında. Sizin cevabı direkt soruda görebilirsiniz. Aslında akılda kalıyor mu? Evet, akılda kalıyor. Kolay bir şekilde öğretiyor. Bunu da sizlere önerebilirim arkadaşlar. En çok tavsiye edilen yayın ise tabii ki de Limit Yayınları arkadaşlar. Limit Yayınları büyük bir kitap. Yani onu mutlaka mutlaka çözmeden girmeyin arkadaşlar edebiyat kısmında ve zor yayın olarak geçiyor arkadaşlar. Gerçekten sizi zorluyor Limit Yayınları ve yeni nesil sorularda tabii ki de mevcut. Bir diğer zor yayın ise arkadaşlar Bilgi Sarmal Yayınları. Bilgi Sarmal Yayınları da gayet güzel bir kitap ve bu kitabı da çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar edebiyat kısmında. Limit Yayınları ben sözelci olarak çözmüştüm. Onu da size belirteyim arkadaşlar. Peki Fen Bilimleri Yayınları var arkadaşlar. Edebiyatta gerçekten iyi iş yapmışlar. Fen Bilimleri Yayınlarında sizlere arkadaşlarımız tavsiye etmişler edebiyat kısmında. Bir diğer yayın ise Paraf Yayınları arkadaşlar. Paraf Yayınları da gerçekten güzel bir kitap. Pardon arkadaşlar. Güzel bir kitap arkadaşlar. Ben baktım içeriğine. Yeni nesil sorular mevcut. Gayet güzel, gayet hoş bir kitap olmuş arkadaşlar. Diğer ardından orta seviye söyleyebileceğimiz, orta seviye hitap eden bir kitap olan Palme Yayınları arkadaşlar. Palme Yayınları da gerçekten orta seviyeye sizi ne zorlayacak ne de kolay bir şekilde çözmenizi sağlayacak bir kitap. Orta seviyede hitap eden böyle 15-16 netlerde olan arkadaşlarımız bu Palme Yayınlarını alabilir arkadaşlar. Karekök Yayınları tabii ki de Karekök Yayınları arkadaşlar zorlayıcı bir yayın. Ama sizi bir kademe üste çıkaracak bir yayın. Gerçekten bu işin hakkını vererek bir kaynak oluşturmuşlar. <coughs> Şimdi arkadaşlar bir kitap var. Bu kitap çok güzel bir kitap arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu kitabın ismi Paragrafın Şifresi, Soru Bankası ve El Kitabı. Şimdi bunun edebiyat kitabı var arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlarımdan almadım. YouTube'da gezerken ya da kitap seçte gezerken görmüştüm ve YouTube'da gidip inceledim. Dedim ki bu kitap ne? Arkadaşlar öyle hoşuma gitti ki size şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu bölüm bölüm gidiyor arkadaşlar. Mesela her bölümde de edebiyat bitiyor arkadaşlar ve 3 bölüm 3 bölüme ayrılmış. Şöyle söyleyeyim sizlere. A bölümü, B bölümü, C bölümü gibi örnek veriyorum arkadaşlar. A bölümü mesela temel seviyesi. Bunu ilk başta temel seviyeden bir alıyorsunuz arkadaşlar. Komple bitiriyorsunuz. Edebiyatı komple bitiriyorsunuz. Sonra B bölümüne geçiyorsunuz. B bölümü edebiyata tekrardan başlayıp B bölümünde edebiyatı tekrardan bitiriyorsunuz. C bölümüne geçip C bölümünde edebiyatı tekrardan başlayıp sonuna kadar tekrardan bitiriyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle edebiyatı tekrar ederek sanki farklı yayından çözmüş gibi ilerliyorsunuz ve zorluk derecesi böyle artarak gidiyor arkadaşlar. Ve çözümlü olması da gayet güzel olmuş. Gayet güzel bir kitap yapmışlar. Ben beğendim arkadaşlar. El kitabı da var. El kitabı da yanında almak isterseniz alabilirsiniz. Bu da güzel olmuş ve el kitabını incelediğimde şunu gördüm arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın değindiği yerlere de özet şeklinde değinmişler arkadaşlar. Bunu da size ifade edebilirim. Güzel bir yayın. Hatta buraya size bir kere daha vereyim de kitabı görün. Yanlış kitap almayın arkadaşlar. Şimdi gelelim edebiyat kısmını bitirdik. Bu güzel bir kitapla, bu güzel kaynakla bitirdik arkadaşlar. Gelelim tarihe. Tarihte AYT'ci arkadaşlarımız ilk başta şu dediler. Hani temel seviyesi kötüyse biz hani tarihte tabii çok zorlanabiliyoruz arkadaşlar. Tarih uçsuz bucaksız ve tarihte size püf nokta vereyim arkadaşlar. Tarihte arkadaşlar konu çalışmayın. Bol bol soru çözün. Ne kadar çok soru görürseniz, ne kadar çok kaynak bitirirseniz sizin için o kadar iyi. Ama sadece bitirmek yeterli değil. Yanlışlarımıza, boşlarımıza güzel bir şekilde bakıp onları da öğrenirsek AYT tarihte sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Tabii konu çalışın ama daha çok çalışmanız, yani daha çok yapmanız gereken soru çözümleri olmalı. İşte tarihte arkadaşlar temeli zayıf diyen arkadaşlarımız Okyanus yayınlarını alabilirler arkadaşlar. Okyanus yayınları gerçekten edebiyatta da olduğu gibi soruyu kendi kendine çözdüren bir yer arkadaşlar. Temel seviyede olan arkadaşlarım, sıfır seviyede olan arkadaşlarım bunu alabilirler. Sıfır seviye ya da orta ya da zor seviye olarak ayırabilir miyiz aslında sözel kısımlarını? Aslında ayıramayız ama bazı kitaplar var ki size şöyle söyleyeyim. Sizi sorunun içinde çözdürebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden bu kitaplardan birisi de Okyanus Yayınları. Gayet de kaliteli bir yayın. İstiyorsanız alabilirsiniz başlangıç seviyesinde. Peki gelelim limit yayınlarına. Gerçekten arkadaşlar limit yayınlarının sözel kısmında hepsini çözebilirsiniz. Felsefede olsun, coğrafyada olsun, edebiyatta olsun, tarihte olsun hepsinde arkadaşlar gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Çünkü gerçekten soru tutturan, sizi zorlayan, bir üst seviye taşıyan ve kaliteli soruları barındıran, yeni nesil soruları barındıran gayet güzel bir yayın arkadaşlar. Limit yayınlarında tarihte zor olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir diğer yayın ise arkadaşlar limit yayınlarından sonra fen bilimleri yayınları arkadaşlar. Fen bilimleri de yayınlarda ÖSYM tarzı, yani ÖSYM biraz daha tarihte yoruma dayalı sorular soruyor arkadaşlar. Fen bilimleri yayınları da burada kalitesini göstermiş. Gayet istediğiniz gibi arkadaşlar alabilirsiniz. Hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Bir diğer tarih yayını, tarih kaynak önerisi ise Paraf yayınları arkadaşlar. Paraf yayınlarda dediğim gibi şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Yeni nesil soruları yüksek, soru tutturmuş sorulara benzer sorular, ÖSYM sorularına benzer sorular olduğu gibi Paraf yayınlarında alabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Peki hocam benim netlerim yüksek, ben biraz orta seviyeye geçtim, gayet de güzel gidiyorum tarihte derseniz arkadaşlar sizi seviye arttıracak bir yayın söyleyeyim. O da Karekök Yayınları arkadaşlar. Karekök Yayınları'nın tarih kaynağı da gerçekten güzelmiş. Eşit ağırlıkçı Arkadaşlarımız dedi ki netlerini yükseltmek isteyen tarihten arkadaşlarımız Karekök yayınlarını mutlaka almalılar dedi arkadaşlar. Ve son yayın olarak da şunu söyleyebilirim arkadaşlar, AYT tarihte Delta yayınları arkadaşlar. Delta yayınları da söyleyerek AYT tarihi bitirelim ve geçelim coğrafyaya. Coğrafya arkadaşlar sadece ve sadece 4 yayın söyleyeceğim arkadaşlar. Pardon, 3 yayın söyleyeceğim. 3 yayın şunlar arkadaşlar. Tabii ki de temeli sıfır olan arkadaşlarım olabiliyor coğrafyada. Çünkü coğrafya AYT coğrafya biraz harita bilgisi gerektiren bir bölüm. Birey B yayınları arkadaşlar. Birey B yayınları coğrafyada gerçekten temelden almak isteyen arkadaşlar ama 1'e 1 arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Birey yayınları çözdükten sonra arkadaşlar bir orta seviye yani final yayınlarını çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ama asıl sizi yukarılara taşıyacak yayın ise arkadaşlar tabii ki de hazır olun limit yayınları arkadaşlar. Limit yayınları sizi yukarıya taşıyacak. Çünkü coğrafyada gerçekten AYT coğrafyada yeni nesil soruları çok çok barındıran ve çok soru tutturan bir yayın arkadaşlar. Bu yüzden limit yayınlarını coğrafyada şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Peki felsefe grubunda yayın bulmak evet biraz zor. Ben de felsefe grubuna gittim. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarıma sordum. Felsefe grubunda ne çözdünüz arkadaşlarım ya? Ne çözdünüz? Hani bulmak gerçekten kaynak önerisi bulmak gerçekten zor. Ve iki kaynak alabildim arkadaşlar. Bunlardan biri tabii ki de limit yayınları arkadaşlar. Limit yayınları çözmeden girmeyin zaten hiçbir sözel kısmında. Bir diğeri de arkadaşlar Benim Hocam Yayınları'nın Can Koni Hoca'nın hazırladığı Benim Hocam Yayınları'nın felsefe grubu kaynağı da test kitabı da gerçekten soru bankası da gerçekten güzel bir kitapmış arkadaşlar. Bunları size tavsiye ettiler. Evet, başta belirttiğim gibi arkadaşlar matematik kısmında sayısalcı arkadaşlarımızın videosundaki önerdiğimiz matematik ve geometri kaynak önerilerini siz de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. İşte arkadaşlarım. Tabi öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Hiçbir zaman çıkmış soruları çözmeden sınava giriş yapmıyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Eminim ki sizler orada çok büyük bir şekilde gayret gösteriyorsunuz. Mezuna kalanlar olsun, mezuna kalmayanlar olsun. Pandemi sürecindeyiz. Ondan sonra depremler oluyor. Bir sürü başımızda felaketler dönüyor arkadaşlar. Ama biz pes etmiyoruz. Biz hayallerimiz için devam ediyoruz. Bu yolda, dikenli bir yolda gibi gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden Benim sizlere inancım çok yüksek arkadaşlar. Siz de kendinize inanın. Biliyorum ki biz yılın sonunda o üniversiteye girmiş olacağız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Eğer ki sesimde bir sıkıntı ya da yanlış telaffuzlarım olduysa arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz gerçekten rahatsızım. Hasta olmuşum arkadaşlar. Grip olmuşum. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Hoşça kalın. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.